Bence girme, çok tehlikeli gözüküyor. İlkin girme İlkin. Hadi gidelim parka. Kapıyı kapatma İlkin. Kapıyı niye kapatıyorsun? Kapatma. Nereye gittin sen? Ben korkuyorum içeriden. İlkin, İlkin neredesin? Hii, uzaylı geldi kapının oraya. Dur içeri bakayım. İlkin içeride mi? İlkin içeride yok. Uzaylı İlkin'i mi kaçırdı? İlkin neredesin? Nilay da yok oldu. Nilay neredesin? Nilay. İlkin, Nilay nereye gitti? Uzaylı kaçırdı mı acaba onları? Nilay, İlkin neredesiniz? Aa, bu ne? Hii, bu ne biçim ağaç böyle? Nerede bunlar ya? Nilay, İlkin neredesiniz? Görmüyorum ben. Nereye gitti bunlar? Hii, Nilay orada. Nilay! Nilay'ı kaçırmamış. İlkin'i kaçırmış. İlkin neredesin? Nilay! Gel yanıma Nilay, gel buraya. Nilay gel buraya. Gel. Oradan çıkma sen, tamam mı? Gel. İn oradan. Kaydıraktan in gel, tamam mı? Hadi buradan gel Nilay. Aferin sana. Gel. Kay. Gidip abini arayalım mı Nilay? Gidip abini arayalım mı? Yok oldu abin. Gördün mü abini sen nerede? Nerede? Hii, oraya mı bırakmış uzaylı abini? Nilay, abini uzaylı abini kaçırmış, oraya bırakmış. Hadi gidip yardım edelim insin, tamam mı? Bak nereye bırakmış, inemiyor. Yukarıdan mı atmış acaba? Hadi koşalım yanına. Gel gel koşalım yanına. Gidip indirelim, yardım edelim. Ben mi yardım edeyim? Tamam sen kay, uzağa gitme, tamam mı? Seni de götürür. Hadi İlkin'e yardım edelim, İlkin insin. İlkin bu taraftan gel in.
Ben mi anne?
Evet gel buradan gel.
Ya.
<laughs> Gel gel. Gel, İlkin uzaylı götürmüş oraya atmış. Hadi oradan in. Dikkatli bir şekilde in oradan.
Gerisi.
Aferin sana.
Gerisi.
Şimdi in, arkadaşına dikkat et. Bekle arkadaşın kaysın. Bekle arkadaş kaysın. Tamam şimdi sen gel. İlkin neredeydin sen?
Anne ben uzaylı ışınladı oraya.
Işınladı mı? <laughs> İlkin neredeydin sen? Uzaylı mı seni kaçırdı? Ben sana dedim oraya girme ama.
Anne gidin ya, ben bilmiyordum anne.
Bir daha girme, tamam. Bilmediğin yerlere giriyorsun, sonra uzaylı geliyor. Tung Tung Sahur geliyor, seni alıp götürüyor.
Anne.
Gel şimdi bak kardeşin orada. Kardeşin yanına gidelim.
Ben yine gideceğim oraya.
Gitme oraya İlkin, gel buraya. İlkin gitme. Gidersen tekrar götürür. Bu sefer gitme İlkin, bak kardeşin kaldı.
Gideceğim anne, ben gideceğim.
Ben Nilay'ı alayım geliyorum İlkin. Bekle. Nilay gel annem gel, abin gitti yine oraya. Bu abin laf dinlemiyor Nilay. Seni de mi kurtarmış? Seni de mi attı oraya? Seni kim attı oraya? Sen kendin mi çıktın? Sen kendin çıkmışsın. Bak orada salıncak boş. Gel sen salıncağa bin. Abin gitti yine şu evin içine girmeye. Hadi gel. Kay oradan Nilay. Kay oradan.
Abinin sesi geliyor Nilay. Abim bağırıyor.
Benim sözüm buraya ışınladı.
Bak abin nereye çıkmış? Kim attı oraya seni İlkin? Sen nasıl çıkıyorsun oralara?
Yine uzaylı attı anne.
Uzaylı mı attı seni oraya?
Keşke senin sözünü dinleseydim. Ben burada nasıl ineceğim anne?
Dur şimdi ben gelip sana yardım ederim, tamam mı? Nilay sen o ne biçim kayma şekliydi Nilay? Sen niye öyle kaydın? İnemiyor musun İlkin?
İnemiyorum anne.
Dikkatli bir şekilde şuraya atla. Atla şuraya yavaştan. Ben sana diyorum o evin içine girme. Şurada bir gizemli ev var. Nilay şu gizemli evi gördün mü? İçine girdiğin zaman kayboluyorsun. İçinde uzaylı var galiba. Gitme Nilay gitme. Buradan ayrılma benim yanımdan. Bekle Nilay bekle. Gel bak Şirin Baba. Şirin Baba'yı gördün mü? Gel yanına. Niloş. Niloş gel gel. Onun saçları da sarı, gördün mü? Çok güzel.
Anne bu sefer yine gireceğim ben oraya.
Girme İlkin bak. Bu sefer gelip seni götürürse ben gelmem. Nilay gel yanıma. O da boya yapıyor, gördün mü? Çok güzel. Evet boya yapıyor. Ağzına sürme, tamam mı? Gel Şirin Baba'ya bakalım mı? Şirin Baba'ya bak, çok tatlı. Gel Nilay. Gel abine bak. Abin nereye çıktı yine? Abin gidiyor, uzaylı onu alıyor. Yukarıdan atıyor oraya arabaların üstüne. Gel abine bak Nilay. Nilay gel abine bak. Neye bindin Niloş?
Ben buraya geldim.
Sen ne yapıyorsun orada İlkin? Sen hep arabaların üstüne çıkıyorsun.
Buraya ışınladı bilmiyorum.
Oraya çıkarsan tabii seni uzaylı ışınlar. İlkin bir daha o evin içine girme, tamam mı? Gel gidip bakalım mı eve?
Giriyorum girmeye.
Gel gidip bakalım seninle.